Ciddi mi? Şu anda şaka yapmıyorum.
Evet. Sıfır şaka. Ciddiyim, içeri giriyordum kaçakçılıktan.
Evet, özelliği de aslında Doğukan'ın bahsettiği gibi. Peki English Path tercih ettiğimiz okul 10 üzerinden kaç puan veriyoruz?
9 veriyorum ben.
1 puan nereden kırdık?
Bir puanı beni B1'e göndermelerinden <laughs> kırdım.
B2'ye geçince 10 puan yapar mıyız?
Yapar. Şu an geçeceğim pazartesi yapıyor.
<laughs> Tamam. Peki Lemon Academy'ye 10 üzerinden kaç puan veriyoruz?
9 veriyorum.
9. 1 puan nereden kırdık?
Bir puanı İngiltere'deki iletişimden <laughs> kırıyorum.
<laughs> Neden?
Neden? Yani nasıl yani? <laughs>
<laughs> Yüzümüze söyleyin. Ya evet, aslında şöyle, beklenti bazen öğrencilerin şey olabiliyor, farklı bir şekilde işte geldim o zaman hadi neredesiniz <laughs> hemen görüşelim şeklinde olabiliyor ya da farklı oluyor. Türkiye'deki devam eden eğitim danışmanınızla birlikte aslında mailleşmeyle gidebiliyor. Bugün mail adresimi verdim. Bundan sonra <laughs> mail üzerinden haberleşeceğiz.
Ya ama hani vize ve konaklamadır, işte okuldur.
Evet.
Bunlar bazında düşünecek olursanız kesinlikle bence Lemon Academy Türkiye'deki firmalar arasında sizi hani gerçekten başarılı bir şekilde buraya getirebilecek bir firma. Ben top olarak görüyorum bu konuda sizi. Ama dediğim gibi notumu kırdığım noktalarda var <laughs> Leman Hanım.
Neyse, yüzleşmiş olduk en azından, bunu atlattık diyelim.
Buraları keseriz. <laughs>
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.